Selam. Bugün sizlere arkadaşımın bana aldığı hediyeleri göstereceğim. Ondan önce arkadaşımın kız kardeşinin Ozmo Oyuncak serisinin koleksiyonu var. Ve bana oradan iki tane parça hediye etti. Birincisi böyle çok tatlı ev serisinden bir ev. Aşırı tatlı. Bu daha tatlı ama. Bu da süper kahraman serisinden, bence aşırı tatlı ve her zaman anı kutumda saklayacağım bunu. Ve bu da arkadaşımın aldığı hediye. Bu Squid Game 5 taş oyunu bir ara aşırı popüler olmuştu. Ben almamıştım. Nedenini ben de bilmiyorum. Okulda arkadaşımla falan da hatta oynuyorduk. Aşırı güzel bir oyun. Aldığın için çok teşekkürler. Bir de şunun rengine bakın ya. Rengine de bayıldım. İçinde taşların rengi de bu arada çok güzel. Bazılarının rengi farklı oluyor. Şuna bakın. Hepsinin rengi. Renkten de daha çok sevmiş olabilirim ben bunu. Hemen tekrar diğerine geçiyoruz. Bu da böyle bir şey. Aşırı tatlı bir şey değil mi? Ben buna bayıldım. Açıp geliyorum hemen. Evet, açtım. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Aşırı tatlı. Bundan sonra her yerde benim yanımda olacak. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.